Bu hikaye, dünyevi meşguliyetlere dalıp annesini ihmal eden bir gencin, manevi bir uyanışla annesinin değerini ve duasının gücünü anlamasını anlatır. Bir zamanlar Salim adında genç bir adam vardı. Çalışkandı, hırslıydı ve tüm amacı dünyada büyük bir başarı elde etmekti. Sabahın erken saatlerinde işe gider, gece geç saatlere kadar çalışır, eve geldiğinde ise yorgunluktan bitkin düşerdi. Annesi Ayşe Ana ise yaşlı ve yufka yürekli bir kadındı. Oğlu Salim'in başarısından gurur duyar, ancak onun kendini bu kadar yormasına ve en önemlisi kendine ayıracak zaman bulamamasına üzülürdü. Salim, annesine yeterince zaman ayıramazdı. Ayşe Ana, "Oğlum, bir beş dakika oturup çayımı içsen," dese Salim, "Anneciğim, şu anda çok önemli bir projem var, bitirmem gerek," derdi. Annesinin kendisiyle konuşmak için beklediği her anı Salim, kaçırılmış bir iş fırsatı olarak görüyordu. Bir gece Salim yine geç vakitte eve geldi. Ayşe Ana'nın odasından alçak sesli bir hıçkırık duydu. Kapıyı araladı. Ayşe Ana seccadesinin üzerinde ellerini göğe açmış ağlayarak dua ediyordu. Salim'i görünce hemen gözyaşlarını sildi. "Anne, ne oldu? Neden ağlıyorsun?" diye sordu Salim. Ayşe Ana'nın cevabı Salim'i çok şaşırttı. "Oğlum, senin için ağlıyorum." Salim şaşkınlıkla, "Ama anne, ben çok iyiyim. İşlerim yolunda, her şey düzeldi," dedi. Ayşe Ana, sevgi dolu gözlerle oğluna baktı ve yumuşak bir sesle konuştu. "Oğlum, ben senin dünyalık başarının değil, gönlünün yoksulluğu için ağlıyorum. Biliyorum, çok çalışıyorsun, helal kazanıyorsun. Ama unutma ki her insan iki ev inşa eder. Biri tuğladan ve taştan, diğeri ise sevgiden, merhametten ve duadan. Sen ilkine o kadar daldın ki, ikinci evin temellerini ihmal ediyorsun." Ayşe Ana devam etti. "Her gün sana bir bardak çay ikram etmek istememin sebebi o çay değil. Sadece o kısacık anda benimle oturup bana ait olan o küçücük zamanı bana vermeni istiyorum. Benim gözyaşlarım senin beni ihmal etmenden değil, benim yanımdayken bile gönlünün başka yerde olmasından dolayı dökülüyor. Bu dünya evi yıkılır oğlum ama gönül evi sağlam kalır. Ben senin o gönül evini sağlamlaştırmak için dua ediyorum.
Çünkü bir gün gelecek, o tuğla ev seni ısıtmayacak. Ama kalbindeki sevgi ve merhamet seni ahirette dahi yalnız bırakmayacak. O an Salim'in kalbine bir hançer saplanmış gibi oldu. Annesinin her gün sunduğu o küçücük zamanın aslında onun sevgisiyle örülmüş bir gönül ibadeti olduğunu fark etti. Annesi sadece bir evlat değil, aynı zamanda onun manevi rehberi, gönül mimarıydı. Salim annesine sarıldı. Başını annesinin omzuna koydu ve o da ağlamaya başladı. O gece Salim hayatında ilk kez bir proje yerine kalbini ve ruhunu annesinin duasıyla onarmaya başladı. En değerli miras, annenin duası ve helal rızasıdır. Unutmayın ki, anneler sadece karnınızı doyuran değil, aynı zamanda gönlünüzü imar eden en kutsal mimarlardır. Onların yanındaki beş dakikalık bir oturum, bazen bir ömürlük dünya malından daha hayırlı olabilir. Zira annenin gönlünden dökülen bir damla gözyaşı, tüm dünya meşguliyetini silip atacak kadar güçlü bir duaya dönüşebilir.